Merhaba arkadaşlar, 8. testimizle ilk çağ uygarlıklarına devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Burada Babillerle ilgili bir sorumuz var. Şimdi bir zaman makinesi icat ediyor Ata diye bir öğrencimiz. İlk çağda kurulan Mezopotamya uygarlıklarından Babillere yolculuk yapıyor. Ata bu yolculuğunda Babillerde hukuk kurallarının kısasa kısas ilkesiyle oluşturulduğunu görüyor. Ata ayrıca mükemmel bir sanat eseri olan Babil Kulesi karşısında da hayranlığını gizleyemiyor. Şimdi Ata bu yolculuğundan hareketle Babillerle ilgili olarak hangisine ulaşılabilir deniliyor. Geçmiş uygarlıklardan etkilenerek hukuk kuralları mı oluşturmuş Babiller? Sadece kısasa kısas var dedi. Hukuk kuralları ile ilgili ayrıntı vermedi. O zaman eski uygarlıklardan etkilendiğine dair bir ifade yok. Biri alamam. Hukuk kurallarının insancıl olduğu diyor arkadaş, kısasa kısas. Hani hukuki anlamda insancıl olmadığı ortada. Dolayısıyla kısasa kısas yok arkadaş. Mimari alanda ilerlemişler mi? Evet, çünkü Babil Kulesi var. Cevabımız burada o yüzden C şıkkı olacak. Evet, ikinci sorumuzda papirüs kağıdı ile ilgili hemen bakalım. Papirüs kağıdının Mısır uygarlığında icat edilmiş olması ile aşağıdakilerden hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir diyor. Şimdi Kral Menes bir Mısır kralı arkadaşlar. Siyasi birliği sağlayıp kendini Tanrı Kralı ilan ediyor. Bu kağıdın bulunması ile ilgili bir bilgi değil. İşte Büyük İskender'den sonra Mısır'ı Ptolemeos'un yönetmeye başlaması. Bu da olmaz arkadaşlar. Komutanlarından bir tanesiydi. Oranın yönetimini bırakmıştı kendisine. Antik Mısır destanlarının ortaya çıkması arkadaşlar, destan burada en büyük çeldiricidir. Destan sözlü kaynaktır. Yazıya geçirilmemiştir. Sonraki yüzyıllarda yazıya birileri geçirir ama bir destan var diye kağıt kullanıldı diyemezsiniz arkadaşlar. Ama bakalım D şıkkına, İskenderiye Kütüphanesi'nin antik çağın en zengin kütüphanelerinden biri olması. Evet, İskenderiye Mısır'da biliyorsunuz. Oradaki kütüphane papirüs kağıdının kullanılmasıyla oluşturulan bir kütüphane olacak. Mısır'ın Roma tarafından ele geçirilmesi falan filan bunlar papirüs kağıdının Mısır'da icat edilmesiyle alakalı değil. Cevabımız D şıkkı olacak bu yüzden. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçelim. Bir uygarlıkta şehir devleti yapılanmasının görülmesiyle çıkarımlarından hangileri yapılabilir deniliyor. Şimdi dikkat. Şimdi şehir devleti yapılanması var mı? O zaman bir siyasi örgütlenme var. Halk sınıflara mı ayrılmış? Bak bilmiyorum. Halkla ilgili bir bilgi yok. İşte kölelik var mı? Efendilik var mı? İşte soylular var mı falan filan, hiç bununla ilgili bir bilgi yok. Halkın sınıflara ayrılıp ayrılmadığını burada bilemem. Ama siyasi birliğin olmadığını da bilirim. Çünkü her şehir başlı başına bir devlet. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. Unutmayalım. Dördüncü sorumuzda Kadeş Anlaşması ile ilgili hemen bakalım. Şimdi tarihteki ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması Hititlilerle Mısırlar arasında yapılmakta. Kadeş Barışı incelendiğinde bakıyoruz. Hitit kralının mührünün yanında Hitit kraliçesinin de mührü var. Aslında basit, açık bir soru. Bakalım kalıcı barış mı sağlandı? Buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar?
Bilemiyoruz ki, burada hiç bilgi yok. Bir anlaşma var ama kalıcı mı olmuş, bozulmuş mu anlaşma kısa hiç bilmiyoruz. Anlaşmada uluslararası eşitliğe uyulmuş mudur? Bununla ilgili de bir bilgimiz yok. Mısır uygarlığında kadınlar geri planda mı? Bilmiyorum. Hitit kraliçesi var da Mısır'dakiler geri diyemeyiz o yüzden. Eski Anadolu'da gelişmiş bir hukuk düzeni bulunmaktadır deniliyor. Buna da ulaşamam arkadaşlar. Yani ne kadar hukuk kuralı var, ne kadar insancıl, ne gibi kurallar var hiç bilgisi yok. Ama ne diyor? Hitit kraliçesinin yani Tavananna'nın mührü var. O zaman bu kadının da siyasi yetkileri var. Cevap o yüzden E şıkkı olur arkadaşlar. Evet, şimdiki sorumuzda Hititlerle ilgili bir bilgi sorusu. Hemen bakalım. Hitit kralları bir yıl boyunca yaşanan olayları kayıt altına almak ve tanrılara hesap vermek amacıyla yıllıklar yazdırıyorlar arkadaşlar. Bu yıllıklarda kazanılan zaferler kadar yenilgiler de yer alıyor. Şimdi Hititler objektif tarih yazıcılığının ilk örneklerini verdikleri bu yıllıklara ne gibi isim vermişlerdi? Arkadaşlar bu direkt bilgi, bunu yapacak bir şeyimiz yok. Anal adı verilen yıllıklar yazmışlar. Evet, yine bir bilgi sorusu var 6. sorumuzda. İlk çağ uygarlıklarına ait aşağıdaki faaliyetlerden hangisi üzerinde dini inançların etkili olduğu soruluyor arkadaşlar. Yunanlılar olimpiyat oyunlarını tanrıları için düzenliyorlar. Tanrılarının Olimpos Dağı'nda yaşadıklarını düşünürlermiş ve yapılan bu oyunlara da olimpiyat denmiştir arkadaşlar. O yüzden din burada etkili, hemen çıktı cevap. Ama yine bir bakalım. Hititlerin Mısırlılarla Kadeş Savaşı'nı yapması, bu Suriye üzerinde yapılan bir savaş arkadaşlar. O zaman da karışıklıklarla uğraşmışlar. Devam edelim. Friglerin kara sabanı kırana ve öküz öldürene ölüm cezası vermesi. Bakın bu dini inanç falan değil. Bu tarıma verdikleri önemden. Persler satrap adı verilen valiler görevlendiriyorlar satraplıklarına. Dolayısıyla bu da merkezi idareyle ya da siyasetle alakalı bir şey. Hammurabi kanunlarının kısasa kısas şeklinde düzenlenmesi hukuki bir gelişme, bir tanrısal bir durum yok. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Evet, 7. sorumuzda da Hititlerdeki kanunlarla ilgili. Şimdi bakalım Hititlere ait aşağıdaki kanunlardan hangisi Hititlerde medeni hukuka ait gelişmeler yaşandığına kanıt gösterilebilir? Şimdi burada diyor ki mesela her kim ki bir adamı öldürür ise mutlaka öldürülecektir. Burada bir kısas var. Burada medeni hukuk yani bir aile hukuku vesaire gibi şey yok. Eğer bir adamı veya kadını bir kimse kavgada öldürürse 4 baş insan verir. Burada da yok. Eğer Hititli bir tüccarı herhangi bir kimse öldürürse 100 mine gümüş verir. D'ye geçelim. Eğer bir esiri veya esireyi bir kimse öldürürse 2 baş insan verir. Dikkat edelim, şimdi geldi. Eğer evli olanlar ayrılırsa ev erkek ve kadın arasında eşit olarak bölünür. Çocuklardan bir kısmını erkek alır, kadın ise kendisi için bir çocuk alır diyor. Bu direkt aile hukuku, medeni hukukla ilgili bir durum arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olacak. 8. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi uygarlıklar arasında kültürel etkileşim yaşandığının kesin kanıtıdır diye soruluyor.
Dikkat edelim. Anadolu'da çivi yazısının kullanılması. Arkadaşlar Anadolu çiviyi nasıl kullanacak çivi yazısını ya? Mezopotamya uygarlığının bir ürünü değil mi çivi yazısı? O zaman Anadolu'ya geldiyse bir kültürel etkileşim var. Kesin kanıt bu. Çıktı cevap arkadaş. Ama biz bu soruları niye çözüyoruz? Yapamayan öğrencilerimiz için. Hemen bakalım. Diğer şıkları işaretleyenler için bakalım. Şimdi Hititler tanrılarına hesap vermek için işte yıllıklar yazıyor. Tamam da bunun yani kültürel etkileşimle bir alakası yok. Dolayısıyla cevabımız burada etkilenmez. İnsanlığın avcı ve toplayıcılıkla geçinmesi. Bu da bir kültürel etkileşimle alakalı değil. Paleolitik dönemden Mezolitik döneme geçilmesi. Şimdi çok dikkat edin. Yani en önemli çeldirici bu. Ne demiştim size? Arkadaşlar eski taş yaşanır, orta taş yaşanır, yeni taş yaşanır. Şimdi buraya dikkat. Orta taş mezolitik. Burada da eski taş paleolitik. Ya buradan buraya geçince illa bir üst uygarlıktan etkilenildiği söylenemez. Belki kendileri geçtiler. Yani normal seyirde eski, orta, yeni, bakır, tunç, demirin sırasıyla yaşanıyorsa o uygarlık kendi kendine gelişmiş olabilir. Ama arada bir bölümü atlayıp başka bir döneme geçiyorsa işte orada kültürel etkileşim vardır. Burada da o yüzden arkadaşlar uygarlık paleolitikten mezolitiğe geçmiş. Dolayısıyla birilerinden etkilendiğine kesin ulaşamayız. Orta Asya'da kurganlar varsa kültürel etkileşim var mı? Zaten Orta Asya'da kurganlar hep vardı. Başka bir uygarlıktan öğrenildiği için yapılmadı. Yani bir kültürel etkileşim yine yok arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuza geldik. İyonların farklı bölgelerde koloniler kurması ve özgür düşünceye önem vermesiyle aşağıdakilerden hangisinin gelişme gösterdiği savunulabilir diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Şimdi özgür düşünceye önem vermek. Buraya odaklanalım. Kralların yetkileri artırılması, mimari alanda önemli eser verilmesi, düzenli askeri birlikler, bilimsel ve düşünsel hayatın gelişmesi, siyasi birliğin sağlanması. Burada farklı bölgelerde koloniler kurup özgür düşünceye önem vermeleri bilimsel ve düşüncel hayatı geliştirmeye yöneliktir arkadaşlar. Yani bu sonucu doğurur. Çünkü gittikleri yerlerdeki insanlarla etkileşim kuracaklar. Özgür düşüncede olduğu için orada bilimsel ve düşünsel hayat gelişir. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. 10. sorumuzdayız şimdi de. Aşağıdakilerden hangisinin bu bölgelerde kurulan uygarlıklara ait bir kavram ya da buluş olduğu söylenemez deniliyor. Burada yine de okuyalım yukarıya, dikkat edin. İlk çağda Mısır, Mezopotamya, devam ediyoruz. İran, Çin gibi coğrafyalarda birçok uygarlık kurulmuştur. Hangisinin bu bölgelerde kurulan uygarlıklara ait olduğu söylenemez diyor. Şimdi pusula Çin'de çıktı arkadaşlar. İşte satraplık İran'da, zigurat Mezopotamya'da daha çok var. Mısır'da papirüs kağıdı var.
Ama bakın fibula dediğimiz çengelli bir iğnedir ve bu Frigyalılara aittir. Anadolu uygarlıkları ile ilgili bir bilgi yukarıda yok. Daha doğrusu Anadolu geçmemiş yukarıda. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı olacak. İlk çağda Lübnan dağları ile Doğu Akdeniz kıyılarında yaşayan Fenikeliler bugünkü alfabe sistemlerinin temelini atarak okuma yazmayı kolaylaştırmışlardır. Fenikeliler ayrıca deniz aşırı ülkelerde koloniler kurarak alfabenin yayılmasını sağlamışlardır. Bu alfabeye zamanla İyon, Yunan ve Roma medeniyetleri katkı sunmuştur. Böylece günümüzde yaygın olarak kullanılan Latin alfabesi oluşturulmuştur. Şimdi dikkat! O zaman Latin alfabesi arkadaşlar ticari faaliyetleri mi başlattı? Hiç alakası yok. Yani Fenikeliler koloniler kurmuşlar, yayılmasını sağlamışlar diyor ama ticari faaliyetten dolayı daha doğrusu bu alfabenin bulunmasıyla ticari faaliyetler başlamıştır diye bir ifademiz yok arkadaş. Farklı kültürlerin ürünü mü? Evet, çünkü farklı uygarlıklar işte İyon, Yunan, Roma katkı sunmuşlar Fenikelilerin bu alfabesine. Dolayısıyla 2 olur. Tarih çağları başlattı mı? Tarih çağları başlatan neydi arkadaşlar? Sümerlerin çivi yazısı. Fenikelerin alfabesi değil. Dolayısıyla cevabımız burada 11. soruda B şıkkı olacak. Evet, 12. sorumuza geldik. Friglerle ilgili yalnızca bu bilgilere göre hangisi söylenemez deniliyor. Şimdi Çorum yakınlarında Pazarlı Ören yerinde yapılan bir kazı var. Tarım ve hayvancılık ile uğraşan Frig uygarlığına ait kale kalıntısı, iki katlı binalarda cephe süslemesi olarak kullanıldığı anlaşılan kabartmalı levhalar bulunmuş. Bu pişmiş toprak levhaların üzerinde aslan boğa mücadelesi ve hayat ağacına tırmanan dağ keçileri yer almış. O zaman Friglerin yaşam biçimi sanatlarına yansımış mı? Evet, çünkü aslan boğa mücadelesi falan işte dağa tırmanan keçi, yani hayatlarındaki şeyler, biçimler sanatlarına yansımış. Bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Sanata bilimden daha çok önem verildiği demiş. Birine birinden daha çok önem verildiğine dair bir ifade hiç yok. Sorularda daha çoklara lütfen dikkat edelim. Hemen cevabımız çıktı ama bir okuyalım tekrar. Yerleşik hayatta izler var mı? Binalar var. İşte atıyorum burada başka ne demişti? Kaleler var. Mesela kale yerleşik hayatın bir ürünü. Ateş üretim aracı olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada pişmiş toprak levhaların üzerinde diyor. O zaman ateş var. Kale olduğu için de savunma ihtiyacı karşılanmış. Cevabımız o yüzden Bursa olacak. Evet, 13. sorumuzda da bu testimizin sonuna geliyoruz. Hemen bakalım. Çin uygarlığına ait buluşlarından hangilerinin kültürel hayatı etkilediği soruluyor. Arkadaşlarım dikkat. Kağıt kültürel hayatı ve matbaa kültürel hayatı etkiler. Ama barut feodaliteyi daha sonraki yüzyıllarda Avrupa'da falan yıkacak. Silah teknolojisini geliştirecek. Dolayısıyla o askeri sonrasında da tabii ki siyasi hayatı etkileyecek bir şey. Arkadaşlar o yüzden kağıt ve matbaayı burada kültürel olarak alıyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet, bu testimizde bu sorumuz da sona erdi arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarına ait sorularımızla yine devam edeceğiz.